Evet arkadaşlar, yeni bir hesap incelemeden daha merhaba. Ee, yani bildiğiniz üzere bu hesap incelemelerini artık günlük çekiyorum arkadaşlar. Çünkü liste çok uzadı. Şöyle liste iyice kısalana kadar, bir iki kişi kalana kadar falan böyle e, günlük atacağım. Çünkü çok talep geliyor arkadaşlar. Bir de e, arkadaşlar ileride takipçi daha da fazla artarsa, hani yani bayağı bir olursa işte yani ondan sonra şey olacak. Çok fazla hesap talebi gelecek. E, ancak o sıralar artık bu şekilde listeye al- alamayabilirim. Çekilişte falan yaparım bunu. Ee, eğer o kadar çok olursa. Ama şimdilik böyle isteyen herkesi inceliyorum. Şimdi arkadaşlar asıl mevzumuza dönecek olursak bugün Mysterious Alperen isim nickname'li arkadaşın hesabını inceleyeceğiz. Kartlardan başlayacağız. Karakterlere geçip devam edeceğiz. Bir bakalım. Şimdi öncelikle normal kartlar. üç tane altı yıldız kartı var. Bir beş, bir dört. Yani şu dört, şu dört yıldız arkadaşlar güzel bir kart. Bishop kartı. Bunu altı yıldıza atsın. Daha sonra da buna bir iki değişim atsın. Alt seçeneklerini güzel getirsin. Bunu güzel bir şekilde kullanır. Loki kartı. Bu kart güzel bir kart da alt seçeneklerine bakıyorum. Kaçınma ve fiziksel saldırı güzel. Ee, tüm savunmalar ve en alttaki seçenek de fena değil. Ee, seviyesi üç ama leveline göre arkadaşlar şu anda kullanabilir. Ee, yani şimdilik dursun. İleride belki değişim atar. Şöyle Groot kartına bakalım. Kritik hasar, savunma yok sayma. Yani alt seçenekleri fena değil ama arkadaşlar seviyesi bir öncelikle. Ee, bu yönden biraz kötü. Bir de e, bunun yerine arkadaşlar eline kart geçerse saldırı kartı taksın. Şimdi üstte kritik hasar ve savunma yok sayma diyor da e, bunun yerine bir saldırı kartı takarsa daha güzel olur. Elinde yoksa da işte beklesin bu kartı, şey olur. Eline bir pre kart geçtiği zaman e, bunun yerine takar. Pre kartı biraz daha verimli kullanabilir. Arkadaşlar günlük on tane tokeni siz şeyden toplayabiliyorsunuz. Devasa baş düşmandan. Oradan e, tokenleri her zaman toplamayı unutmayın. E, üç yüz tane de şeyden geliyor zaten. Gelecek lisansından geliyor her ay. Yani ayda bir tane falan bir prekart alabiliyorsunuz. Bu arkadaş da o şekilde yapsın. Prekart almaya çalışsın sandığını. E, aldığı zaman işte güzel bir prekart çıkarsa da şuraya takabilir. Güzel de kullanır. Umarım da iyi bir kart çıkarır. Star-Lord kartı gene saldırı olmayan bir kart. Ben dediğim gibi başlarda özellikle saldırı veren kartlar tavsiye ediyorum. Az seçenekleri de zaten kötü ve beş seviye arkadaşlar. Yani bu kartı da aslında saldırı veren bir kartla değiştirirse daha güzel olur. Elinde yoksa da bu kartı artık altı yıldız atıp e, değişim atıp kullanabilir. Son kartına bakalım. İyileşme oranı, enerji saldırısı güzel. Saldırı var.
Tüm saldırılar tabii ki ter-, daha çok tercih ediyoruz ama enerji saldırısı olur. Alt seçenekleri kötü arkadaşlar. Ee, yani üç tane direnç var. Hepsi kötü dirençlerin. En alttaki güzel. Ee, enerji saldırısı artışı ama onun dışındakiler kötü. O yüzden buna da değişim lazım. Bilgisi olsun. Kart etkilerine bir bakalım. Hmm. Tüm saldırılar yüzde on beş virgül beş. Fiziksel ve enerji saldırısı biraz var. Savunma yok sayıda biraz var. Güzel, biraz dengeli gitmiş. Bekleme süresi de var biraz. Y P'si de yani azar azar var ama gene de dengeli bir şekilde geliştirmeye çalışmış. Güzel arkadaşlar ama tabii ki değerlerin artırılması gerekiyor. Arkadaşlar e, kartlar oyundaki en önemli şeyler. Daha önce de söylemiştim. E, kart videosu da atmıştım çok önceden. Ona da bakabilirsiniz. E, orada kart tav-, bir kart tavsiyesi videosu atmıştım. Bir de kartları detaylı incelediğim video atmıştım. Videoyu atmıştım. Yani özelliklerini falan anlatmıştım. O videoya bakıp oradan fikir yürütebilir. E, ama şu anlık bahsedecek olursam arkadaşlar, saldırının ilk olarak yükseltilmesi gerekiyor. En önemlisi o. E, çünkü hem P V P hem P V E'de e, ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Mecbursunuz yani saldırı kasmaya. E, saldırı sonra e, Y P de kasılması gerekiyor. Eğer P V P oynuyorsa Y P de şart. Biraz Y P de kasması lazım. Sonra da işte, e, saldırı hızı, kritik oranı, kritik hasar, savunma yok sayma, bekleme süresi, bunları kasarsa gayet işine yarar, gayet güzel verim alır. Ama kartlarının kasılması lazım. Özellikle kartlara odam-, odaklanmasını tavsiye ediyorum. Ee, karakterlerden de önce arkadaşlar kartlara odaklanılması gerekiyor. Çünkü kartlar çok önemli. Bütün kar-, karakterlere, e, etki ediyorlar arkadaşlar. O yüzden kartlar mecburi yani. E, ne yapıp edip eline kart geçirsin. Şu şekilde bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere şöyle göstereyim. Üret kısmından şöyle ekipman güçlendirde şuradan kart üretebiliyorsunuz. Mesela ben de bir tane üreteyim. Şöyle dört yıldız bir kart aldık. E, üç ile beş arası üretebiliyorsunuz ama e, altı üretme şansınız da var. Şurada bingo yazıyor ya. altı yıldız üretme şansınız da var. E, şansa bağlı biraz. Bunu Phoenix tüyüyle ve e, Mikran kristali şöyle. Şundan da bir tane üretelim hatta. Bu şekilde üretebiliyorsunuz. E, bunları da arkadaşlar yani nereden bulabilirsiniz? Epic görevden falan geliyor da arada. E, ben olmadı bunun için de bir video çekerim arkadaşlar. Phoenix tüyünü falan nereden kasabilirsiniz gibi. Onu da çekip atarım kanala ama şunlardan elde edip şuradan kart üretirse çok güzel olur. E, kart lazım çünkü arkadaşlar. Ve e, eğer şey yapacaksa şöyle Onu da göstereyim. Arkadaşlar e, pre kart falan şuralardan da alınabiliyor. Bakın şurada Black Panther kartı var. E, yani çok güzel bir kart değil ama idarelik kullanır. Pre kart olarak. Sonra şurada da vardı yanılmıyorsam. Yani şurada mesela arkadaşlar bir Loki kartı var. Bunu, bunu da idarelik kullanabilir. Ondan sonra şöyle şurada da bir pre kart var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Loki kartı. Bu kart pek iyi değil açıkçası. Hani diğer ikisi biraz daha iyi az önce gösterdiğim ama e, yani şunun için çok aslında uğraşmasına da gerek yok ama diğer iki kartı almaya çalışsın. Şöyle neredeydi o? Evet, şuradan mesela şu kartı, ondan sonra dediğim gibi şuradan şuranın süperini alırsa e, süper modunu şuradan Black Panther kartı elde edebilir. Başka veriyor muydu buradan kart? Şuradan bir tane, evet şu kart da çok güzel arkadaşlar. Yeni Avengers kartı var ya, ben de kullanıyorum. Ve e, şey yaparsanız e, özellikle her iki modda da etkili olmak isteyen e, böyle ileri seviye oyunculara dikkat ederseniz arkadaşlar hepsi bu karttan kullanır. E, çünkü çok yararlı bir kart. Çok yararlı özellikler sağlıyor. O yüzden onu da elde etmesini tavsiye ederim. Buralardan da kart alıp takabilir. E, bilgisi olsun. Evet, bir de şeyden de bahsetmiştim ya hazır. Şunu da bahsedeyim arkadaşlar. Şuradan gördüğünüz gibi token geliyor. Bazı arkadaşlar bilmiyordur belki. O yüzden söylüyorum. Ee, şuradan günlük on tane mutlaka toplamayı unutmayın. Zaten üç yüz tane de şöyle çıkamadım bir türlü ya. Evet. Gelecek lisansını arkadaşlar tamamladığınız zaman ellinci seviyeye geldiğiniz zaman üç yüz tane de buradan veriyor. Yani aylık olarak siz girip şuradan dükkandan, bilgisi olmayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Şuradan özel prekarttan alabiliyorsunuz. Direkt size bir tane prekart veriyor. Ee, bunlardan da bahsettim. Bilgisi olmayan arkadaşların da bilgisi olur bu şekilde. Ee, şimdi hesaba geri dönelim. Evet arkadaşlar, dediğim gibi e, buralara prekart takarak güzel gelişimler elde edebilir. Devam edelim. Karakterlerine geçelim. Şimdi Sentry tabii ki kasılmasın arkadaşlar. Baş, özellikle bu arkadaşın seviyesindeki arkadaşlar kasmasın. Çünkü başlangıç seviyesinde daha düşük seviyelerde Sentry zor bir karakter. Yani kasması biraz zor, o yüzden kasılmasını tavsiye etmiyorum. Captain America kasılmış arkadaşlar. Ve bayağı da uru takılmış. Yani arkadaşlar bu karakter iyi değil. Sürekli söylüyorum ama bu karakteri şey yapmayın. Kasmayın arkadaşlar. Şu anda kötü. Belki ileride güzel olur. Açıkçası arkadaşlar Captain America benim de en sevdiğim karakterlerden biri Marvel'da. Ama ben tutup da kasmadım. Niye? Çünkü kötü bir karakter. Bunu bildiğim için kasmadım. Bu nedenle kasmanızı tavsiye etmiyorum. Arkadaşlar kategori üçe falan atmaya çalışmasın. Burada bıraksın. Yani böyle uyandırılmış uru falan da takmış da. Biraz yanlış bir gidişat.
E, bunu burada bıraksın. Hiç hiçbir şeyini kasmasın arkadaşlar. En azından güncelleme gelene kadar. Belki güncelleme gelirse yeni bir kostüm falan alırsa o zaman güzel olabilir ama şu anda çok kötü. Sharon Rogers çok güzel bir karakter. İyi yapmış kasmakla. Şöyle saldırı takmış. Başka uru takmamış. Güzel. Ee, yani bu demek oluyor ki eğer doğru yönlendirmeyi alırsa şuralara güzel urular takabilir. Şimdi. Evet, hasar artışı dikili taş takılmış. Güzel. Ee, ama arkadaşlar eline geçerse eğer bir enerji C T P takarsa buraya çok güzel olur. İlk olarak bunu söyleyeyim. İ-, e, ikinci olarak da arkadaşlar Uru e, olarak çift enerji saldırısı, sonra, sonra işte, e, yetenek bekleme süresi, savunma yok sayma, e, ondan sonra saldırı hızı, kritik oranı, kritik hasar falan gibi urular takılması gerekiyor ama yetenek bekleme biraz daha öncelikli bu karaktere, P V E karakteri olduğu için. Ama arkadaşlar bundan artık çok bahsetmeyeceğim. Uru videosunu, e, Uru videosu atmıştım, detaylı bir şekilde anlatmıştım. E, oraya bakarak arkadaş şey yapabilir. Detaylı bilgi alabilir oradan. P V E karakterlerinde, e, nasıl takılması gerektiğini anlattım. P V P karakterlerinde nasıl takılması gerektiğini anlattım. Sharon da P V E karakteri. O nedenle ona göre, e, arkadaş takar. O videoyu izlesin. Urulara çok girmeyeceğim. Devam edelim. Güzel enerji saldırısı. Şuraya bir saldırı daha takarsa güzel olur. K T X O sekiz var ya. Kritik oranı takmış ama saldırı takması lazım. Onun dışında iyi gibi. Şöyle. Evet. Şuna yanlışlıkla tıkladık. Evet. Um, Captain Marvel açıkçası başlarda tavsiye etmeyeceğim bir karakter arkadaşlar. Çünkü ya tamam güzel, fena değil ama hani başlangıçta daha güçlü karakterlere ihtiyacınız var. Daha böyle sağlam gömen karakterlere ihtiyacınız var. Ama e, işte bu nedenle Captain Marvel bunu size sağlamıyor. Demek istediğim o yani. E, bu nedenle ben açıkçası başlarda pek kasılmasını tavsiye etmiyorum. Hani mid game oyuncuları falan kasabilir belki ya da end game oyuncuları kasabilir ama e, early game oyuncuları, yani başlangıç seviyesi oyuncuları bu karakteri kasmasınlar bence. Ama madem kasmış isterse devam etsin ama son kostümünü alması lazım. Bu kostüm iş yapmaz. Arkadaşlar her zaman bütün karakterlerin son kostümleri iyidir. Bunu da daima söylüyorum. Yani her zaman değil. Yani çok nadiren istisna oluyor. Çok nadir oluyor ama. Ama arkadaşlar yani yüzde doksan dokuz ihtimalle söyleyebilirim. Yani yüzde doksan dokuz oranında her zaman son kostümler daha iyidir. Devam edelim. Star-Lord e, muhtemelen epik görevden kasılıyor. Beta Ray Bill ile beraber. E, güzel. Bitirsin görevi. Star-Lord iyidir. Liderliği güzel. Sharon Rogers'a kullanır. Lider olarak. Tabii kostümünü alırsa daha iyi olur. Şu karakteri de eğer kasarsa son kostümünü alıp yıkım takabilir. Bilgisi olsun. Örümcek Adam altmış dörde kasılmış. Daha fazla kasmasın sakın. Kötü bir karakter. Ben de Örümcek Adam'ı severim ama gerçek bu arkadaşlar. Corvus Glaive güzel bir karakter. Kostümünü alıp kullanabilir. Ee, şuraya da bir Öfke takarsa enerji de olur ama öfke biraz daha iyi olur ama şu şu anlık bence hasar artışı dikili taş da güzel. Sıkıntı yok. Bu şekilde şey yapabilir, kullanabilir. Rock çok güzel bir karakter arkadaşlar. Ee, çok kullanışlı. Yakında da çok yakında da bunun bir videosunu daha atacağım. Daha önce bunun videosunu atmıştım ama bir video daha gelecek bunun için. Ee, yani çok etkili olduğu modlar var. O nedenle e, bu karakterin de kasılmasını tavsiye ederim. Bu karakteri de kasabilir. Ee, Hulk'un bu kostümü alınmış ama bu kostümü kötü arkadaşlar. Son kostümünün alınması lazım. Son kostümünü alıp rejenerasyon takarsa Zaman Savaşı'nda falan gayet güzel kullanabilir. Ee, şöyle devam edelim. Minerva burada bunları hep altmışta bıraksın. Şunu da şu anlık kasmasın. Başlangıç seviyesi için yeteri kadar hasar yok. Um, Iron Man. Iron Man'in son kostümünü alırsa belki kasabilir ama şu kostümü pek iş yapmaz. Human Torch mutlaka kassın. Hepsinden önce kassın hatta. Bir, bir bu bir de Sharon Rogers. Şu ikisini mutlaka kasması lazım. Ee, son kostümünü alıp bir tane de yargı C T P bulursa buna çok güzel olur. Ee, çok etkili bir şekilde kullanır. Bu destek olarak güzel bir karakter kullanır. Sersi güzel bir karakter gene ama bunları hep altmışta bıraksın tabii ki. Daredevil bir ihtimal kasılabilir de başlangıç seviyesinde gene tavsiye etmiyorum pek. Hayalet sürücü kasılabilir, güzel bir karakter. Thor e, fena değil. Kasılabilir. Ama yani bu seviyelerde kasması da olur. En iyi karakterleri kassın her zaman. Vision güzel bir karakter. İsterse kasabilir. Yani Beta Ray Bill de yavaştan kasar. Şu anlık bunu pek kasmasını tavsiye etmiyorum. Doctor Strange olabilir ama biraz pahalı bir karakter. Doğal kategori ikiler biraz pahalı arkadaşlar. O yüzden başlangıçta tavsiye etmiyorum. Bu pek iyi değil. Şu da ortalama kullanılabilir. Kara Çene güzel. Kara Çene, e, Kara Cüce, Süper Dev bunlar çok güzel karakterler ama doğal kategori iki oldukları için biraz pahalılar. O nedenle daha sonra da kasabilir isterse. Kadim kişi liderliği, liderliğini kullanmak istiyorsa kategori ikiye atabilir. Güzel bir karakter. Taskmaster çok güzel bir destek ama kostümünün alınması gerekiyor. Kostümsüz bir iş yapmaz. Crescent'e sadece liderliği, liderliği dışında hiçbir işe yaramayan bir karakter. O yüzden çok kasmasın. Şöyle bakıyorum. Yani şuralara es geçiyorum. İyi olmayan karakterleri geçiyorum. Mysterio güzel de Mysterio kategori ikiye attıktan sonra daha fazla kasmasın. Son kostümüyle güzel iş yapıyor. Falcon çok güzel bir karakter. Ee, yani neredeyse Sharon, Sharon Rogers levelinde bir karakter. O nedenle son kostümünü alıp kasabilir. Güzel bir karakter dediğim gibi. Ee, Py Level çok güzel bir destek. Kategori ikiye atıp orada bekletebilir. Colossus mutlaka kategori ikiye atması lazım. Çok şart olan bir karakter. Son kostümünü de alması gerekiyor. Luke Cage P V P'de çok güzel bir karakter. P V P için kasabilir. Kış Askeri de güzel bir karakter, isterse kasabilir son kostümünü alıp. Şöyle Ee, bir şey kaldı mı? Monica Rambeau'nun liderliği fena değil. Güzel aslında liderliği. Fena değil değil de gayet güzel bir liderliği var. Ee, yani yavaş yavaş biletlerle falan basabilir. Acelesi yok. Evet. Şöyle arkadaşlar önemsiz karakterleri biraz geçiyorum. Daha çok önemli karakterlere baktım. Kaç dakikamız oldu? İyi. on altı dakika. Çok uzun olmadı. Şöyle tekrar bir yukarı doğru gidelim. E, Melek P V P liderliği güzel. Belki kategori iki atılabilir. Biraz daha gidiyorum. Medusa'nın da liderliği güzel. Kolo, şey, e, Cyclops'un da liderliği güzel. Bu ikisini de kategori ikiye atabilir. Cyclops'u kategori üçe kadar da kasabilir. Çünkü güzel bir lider. Şöyle bakıyorum. Evet, sanırım bahsedeceğim başka bir şey kalmadı. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.